Benim karakter niye böyle lan? Sikilmiş gibi bakıyor baksana. Neyse maçımıza gidelim biz. Allah'tan ilk 11'deyiz ha. Santrafor forvet'teyiz. Neyse şöyle cips yiyek de. Canınızı çeksin aman sikim değil mi? Gel. Gör abini, çok güzel. Sana sikiyorum bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun.
Azıcıya bovatanım, kuzi kuzi diyatanım.
Yani bana pas verseydin ne olacaktı? Bana pas verseydin ne olacaktı oğlum?
Hay ananın amına koyayım ya.
Aha kaptım. Lan. Oğlum ne yapıyorsun?
Oh my God, you are
Yes! Hay ananın amına koyayım. Gol sevincini geçtim.
Hay ananın amına koyayım ya.
Bak nasıl vurmuşum be. Abone olmayanı götünden sikiyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Azıcıya bovatanım, kuzi kuzi diyatanım.
Buraya gel. Orospu çocuğu.
Ne kadar komik.
Hay ananın amın.
Hay ananın amına koyayım ya.
Bu bizim Muhittin abinin oğlu değil mi lan? Zenci siyahi.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Çok iyi. Çok iyi, dümdüz gideceğim. Çalımımızı da attık. Ya oyun donuyor bak. Delireceğim ha. Ananın aman. Ya mouse çıkma orospu. Çok iyi çektim. Ya tamamla şunu oğlum ya. Ulan Ahmet. Büyük ihtimalle Feyenoord'dan gideceğim.
Oh my God, you are the
Gol. Hadi hadi hadi, çok şey yapma hadi.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Dilove Halilovic. Vay çocuğum. O topu yakalarsam senin anan.
Yakışıklı.
Amına koyayım şu lafı söyle. Yakışıklı mı değilsin?
Ha, yakışıklı değilim.
Yiyorduk ha.
Döndük.
Oh my God, you are the.
Lan! Ama çok iyi geldim ha, bak çok iyi geldim. Abone olmayanın herkesin götünü sikiyorum. 4-0 lan ne ara?
Amına koyayım şu lafı söyle.
O Messi var ya, o Messi, o Messi. O orospu çocuğu yine Ballon d'Or aldı. O orospu.
Hay ananın amına koyayım ya.
Beni itti lan. Nasıl faul değil? Çocuklar alırsınız.
Oh my God, you are the.
<laughs> Ananı sikeyim. Gole bak oğlum. Dur tekrarını izleyeceğim. Oğlum tekrarında niye böyle bu donuyor anlamadım ki. Ananı sikeyim. Ay. Abone olmayı götüne sikeyim.
Ez çiya bo tanım Kuzi kuzi diyatanım.
Ya buna da çalmazsın be.
Attentie dames en heren. Wij hopen dat u optimaal zult genieten van alle vernieuwingen die we in dit stadion hebben aangebracht. Veel plezier ermee!
Hay ananın am.
Hay ananın amına koyayım ya.
Ya mouse orospu.
<laughs> Cevap.
Ya bak donma burada, donma işte. Mouse senin an.
<laughs> Cevap.
Buraya gel. Of of. <laughs> Mouse.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Buraya gel. Olsun, futbol bu, her şey olabilir. Bu mouse'u kıracağım artık, az kaldı. Donma orus. Bak ne güzel gol atacaktım. Bizimki niye böyle sikilmiş gibi bakıyor, baksana oğlum ya.
Hay ananın amına koyayım ya.
Evet, teknik direktörü bizimkileri odada sikiyor, tecavüz ediyor her zamanki gibi. Ya bakmasana oğlum öyle ya. Biraz gül, bir şey ol. Sikilmiş gibi bakıyorsun anasını satayım ha. Neyse hadi Allah'a emanet. Hadi hadi hadi. Hadi Allah'a emanet hadi. Hadi hadi görüşürüz hadi. Abone olmayı götünden sikiyorum.